Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Bir soruyla başlamak istiyorum. Bir ev yapmak istiyoruz. Evimiz olsun istiyoruz. Ev yapmak için ne lazım? Arsa lazım, değil mi? Her şeyden önce arsa lazım. Bir tarlan, bağın, bahçen, ondan sonra arsan, bir toprağın yoksa ev yapabilir misin? Yapamazsın. Mümkün değil, yapamazsın. Arsa lazım. Ondan sonra bazı şartlar var. İşte belediyeden izin alman lazım, inşaat ruhsatı alman lazım, işte bir mühendis, mimar neyse ona çizdirmen lazım, güç hesabı falan yapman lazım falan falan falan. Çoğalıyor. Ondan sonra inşaata başlıyorsun, binan oluyor. Biz Allah Teala'nın bize verdiği nimetleri ne kadar saysak tamamlayamayız. Bize verdiği en büyük nimet iman. İman nimeti. Servetimiz. Bu iman nimetinin gerektirdiği gibi İslam binasını inşa etmemiz lazım. Yani gönlümüze binayı oturtmamız lazım. Ya da ayeti kerimelerin tasviri üzere dünya tarlasını hakkıyla ekip tohumları ekmemiz lazım. Güzel amel tohumlarını ekmemiz lazım ki Allah Teala'nın huzurunda onun karşılığını hakkıyla alalım, fazlasıyla alalım. Fazl-ı kereminden bir beklerken on verecek. on beklerken bir milyon verecek. Kat kat fazlasıyla verecek. Her şeyden önce Allah Teala'nın bu zamanda üzerimize verdiği en büyük nimet, bizim gönlümüze nakşettiği en büyük nimet iman nimetini aklımızdan çıkarmayalım. Bir. İmanımızın gereği itibariyle de arsamızı muhkemleştirmem lazım. Yerini bulmam lazım. Arsamı bulmam lazım. Gönül arsasını ayarlamam lazım. Üç tane şartımız var. Bir, binayı tesviye yapıyoruz ya. Önce beton döküyoruz. Tesviye ediyoruz. Yani eğri büğrü olmasın. Temeli hepsi aynı hizada olsun diye. İmanımızı muhkemleştirmemiz lazım. Tashihi itikat. İtikat esasları ne? Güzellikle bilip o itikat esaslarına göre imanımızı takviye etmemiz lazım. Arsamızı tasfiye etmemiz lazım. Ondan sonra dosdoğru olmamız lazım. Sıdk.
Ve bunun yanında da yaptığımız bütün işleri sadece ve sadece Allah'ın rızasını gözeterek yapmak manasında olan ihlasımızı tamamlamamız lazım. Bu mümin oluşumuzun şartları. Yani tarikata girmek vesaire falan filan tamam eyvallah ama madem Allah Teala bize bir nimet vermiş, böyle bir yoldayız. Üstad rahmetullahi aleyh gibi bir zatın bize bıraktığı eserler var elimizde. Hem ayaklı eserler icazet verdiği, yetiştirdiği, belli vazifeler verip de etrafa gönderdiği, sohbet emri verdiği veyahut da icazet verip ilim erbabı yaptığı zevatlar var. Onun devamı elhamdülillah on küsür senedir, on sene oldu herhalde. on sene boyunca devam etti. Yeni mezunlar vesaireler, ilim erbabı, güzel bir neyimiz var? Sermayemiz var. Değil mi? Bu yol güzel bir yol. Hele hele bu zamanda daha güzel yol bulmak çok zor. iki üç ay sohbetlere devam eden bir insanın en azından günlük meşakkatlerde, günlük kendisine lazım olan bir sürü hususiyeti rahatlıkla öğrenebileceği çevresi var. Allah Teala'nın bize verdiği en güzel nimet değil mi? Bu nimetin kadrini bilmemiz lazım. Devamlı diri tutmamız lazım. Ne yapacağız? Mümin olmamızın şartı, Allah Teala'nın verdiği imanın gerektirdiği üç tane olmazsa olmaz temelimiz var. Tasihi itikat, sıdık, yani dost doğru olmak, doğru değil, dost doğru olmak. Şimdi adam doğru söyler de karşıdakini yermek için söyler. Doğru söyler de karşıdakini gözden düşürmek için söyler. Aslında kendisi doğru söylemiş değildir. Ağzından doğru çıksa bile aslında o fitne için o doğruyu söylemiştir. Öyle değil. Dost doğru olmak ne demek? Her şeyi hesabını yaparak doğru olarak yapmak. Sırat-ı müstakim onu istiyor. Ha, münafıklarla ilgili bir ayeti kerime var ya, münafıklar hakkında gelmiş. Onlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in Allah Resulü olduğunu söylüyorlar ama kalpleriyle söylemedikleri için dilinden çıkan doğru ama kalpleri yamuk olduğu için, kalpleri iman etmediği için sahih kabul edilmiyor. Doğru kabul edilmiyor. Mesela dost doğru olmak, sırat-ı müstakim, sıdk, sıdk ve yolumuza sadakat. Bu, bu temeller bizim mümin olmaklığımızın olmazsa olmazları, şartları. Ya, tarikatten önce bize lazım olan bunlar var.
Ne? Tasihi itikat. Biz kendimizi kurtardık eyvallah ama yanımızdaki konu komşudaki evlatlarımız, torunlarımız veya anamız, babamız, amcamız, dayımız, halamız bir sürü insan var etrafımızda. Bunların da tasihi itikada ihtiyacı yok mu? Cennete tek başıma gireceğim. Var mı böyle bir dava? Cennete mümin girerken yanında birilerini daha götürmesi lazım. Tefsirlere bakabilirsiniz. Cehennemliklerin tasviri yapılırken birbirleri hakkında Ya Rabbi bana bu sebep oldu, bu sebep oldu, önce onu ateşe at diye birbirlerini ateşe atarlar. Cennete gidenler de Ya Rabbi filancanın filancanın benim üzerimde hakkı var, onu da benimle beraber cennete al der. Cennette la havfun aleyhim ve la hum yahzenun, mahzunluk yoktur diye Allah Teala'nın hükmü var. Mahzunluk ne? Yanında dostu, ahbabı, senden faydalanan kimler varsa veya senin faydalandığın kimler varsa onlarla beraber cennete gireceksin. Çevremizi çoğaltalım. Güzelleştirelim. Çok meşhur bir hadis-i şerif var. Arapçası uzun. Ama hikaye tarzında anlatacağım. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hutbeye çıktı. Hutbeye çıktı. Ne oluyor ki o kavme? Allah'ın emirlerini emretmiyorlar. Allah Teala'nın yasaklarını yasaklamıyorlar. Komşularını anlatmıyorlar. Komşularını münkerden nehyedip de marufu komşularına emretmiyorlar. Onu öğretmiyorlar. Ne oluyor ki o kavme diye uzun bir hutbe irad ediyor. Onun üzerine sahabe-i kiram kim olabilir bu kavim diye, yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bu şekilde ne oluyor onlara? Bundan dolayı onlar da helaka gidecekler manasında söyleyince o kavim kim olabilir diye bakıyorlar. Diyorlar ki Eş'arilerdir. Eş'ariler fıkhı çok güzel biliyorlar. Öğrenmişler. Eş'ariler fıkhı, yani İslam hukukunu, İslami edebi, adabı, erkanı güzel öğrenmişler. Hemen onların yanındaki komşuları olan bedevilere öğretmiyorlar. Bu söz Eş'arilere gidiyor. Eş'ariler de geliyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e, ya Resulallah biz kendi nefsimizde, kendimiz nefsimizde emri bil maruf nehyanil münker yapıyoruz. Yani kendi nefsimize hayrı emrediyoruz. Hayrı tutuyoruz. Allah'ın emirlerini tutup yasaklarından kaçınıyoruz biz kendi nefsimizde. Bizim hakkımızda mı söyledin?
Yine aynı sözleri tekrar ediyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bir daha soruyorlar. Bir daha tekrar ediyor. Bir daha soruyorlar, bir daha tekrar ediyor. Davud Aleyhisselam ve İsa Aleyhisselam zamanında İsa Aleyhisselam'la Davud Aleyhisselam'ın lanetine müstahak olan Beni İsrail'in tasvir edildiği ayeti kerime var. O Beni İsrail etrafındakileri uyarmadıkları için helak oldular. Öğrenmenin yaşı yok. Öğrenmenin seviyesi de yok. Öğretmenin yaşı yok. Onun seviyesi de yok. Üstadımız rahmetullahi aleyh bize Ammar vardı, torunu. Ammar derdik biz. Muammer'di ismi. Ama Ammar diye hitap ederdi üstad her zaman. Ammar işte bir iki yaşındaydı. Ben bu Ammar'dan öğreniyorum derdi. Vesim Kasim derdi. Bir torunu daha vardı. O ondan biraz daha küçüktü. Ben bundan da öğreniyorum derdi. Bazen kediyi gösterir, bu da bana hocalık yaptı derdi. Öğrenmek isteyen insanın yaşı yok. Fırsat kollayacağız. Öğreneceğiz ve öğreteceğiz. Sadece kendimizi kurtarmakla cennete girmek kolay değil. Çünkü bedenimizden sorumlu olduğumuz gibi ailemizden de sorumluyuz. Ailemizden sorumlu olduğumuz gibi komşudan, eşten, dosttan da sorumluyuz. Öyleyse ne yapacağız? Tasih itikat. Ben bitirdim, öğrendim, benim itikadım sağlam, yıkılmam ben falan filan değil. Hepimiz çalışacağız, çabalayacağız. Hem öğreneceğiz hem öğreteceğiz. Bir taraftan öğrenirken bir taraftan öğreteceğiz. Bu sermayeyi kaybetmeyelim. Bu nimeti kaybetmeyelim. Daha da ileriye götürelim. Daha da güzelleştirelim. Yazık olmaz mı bir tane adamın cehenneme girmesi? Filanca adam gelirdi bazen Üstad Rahmetullahi Aleyh'in yanına. Gelir giderdi. Ee, biz hoşlanmazdık bazen. Söylerdik ya, arkasından bazen konuştuğumuz olurdu. Bizi konuştururdu yani. Ama ders verirdi arkasından. Böyle bir yiğidin cehenneme girmesine nasıl tahammül edersin? Elinden tutmak lazım derdi.
Yani biz onun yaptığından hoşlanmazdık ama üstad öyle söylerdi. Bizim de aynı edeple, aynı erkanla yürümemiz lazım. Ne yapacağız? Arsamızı tesviye edeceğiz. Tesviye bitti. Ondan sonra binamızı yaptık. Kendi binamızı yaptık. Öğrendik başkasının da binasını yapmaya yardımcı olacağız. Üç tane şartımız, onu tekrar edelim. Bugün aslında ondan konuşacaktım da. Ney? Tasih itikat. Her şeyden önce mümin olmanın şartı. Yani tarikat olmasının şartı değil. Tasih itikat. Sıdk. Allah'a karşı sadık olmak, etrafa karşı sadık olmak, çevreye karşı sadık olmak, sıdık, dosdoğru olmak yani. Eğri büğrü değil. Ya da yanlış duygularla doğruyu söylemek değil. Münafıkların yaptığı gibi değil. Müslümanca, dosdoğru. Nerede nasıl söylenmesi gerekiyorsa öyle edebine uygun olduğu halde doğru söz ve dürüstlük, sıdk ve ihlas. Bu üçü aklımızda olsun. Her şeyden önce şart. Olmazsa olmaz şartımız. Ney? İhlas ney? Her şeyi, yaptığın her şeyi Allah Teala'nın rızasını amaçlayarak yapmak. Hani birkaç hafta önce söyledik. La ilahe illallah dediğimizde ne yapıyoruz? Bütün her şeyi siliyoruz. Sevilen, korkulan, ne endişe edilen vesaire ne varsa hepsini siliyoruz. La ilahe illallah dediğimizde Allah'tan başka hiçbir mabud, mahbub, maksut yoktur diyoruz. Bütün mükafatları veya cezaları Allah'tan bekliyoruz. Öyle mi? Heh. Onu oturtmamız adına ihlas demişler. Öyle yaparsak aldığımız her nefes zikir olduğu gibi aldığımız her nefes, yaptığımız her hareket ibadet olur. İhlasımız sağlam olursa. İhlas. Ahlis dineke yekfike kalilun minel amel. Dinini halis kıl, sana az da olsa amel kafi gelir. Özeti bu. Her oturduğun, kalktığın yerde, aldığın nefeste ibadet sevabı alırsın. Ne zaman? Mükafatının, cezasını Allah'tan bekliyorsan. Bu ihlas. Sıdk ne? Öncelikle Allah Teala elestu bi rabbikum dediğimiz gün söz verdik. Ahdettik. Ya Rabbi, dünya hayatına gittiğimizde dünyanın debdebelerine kapılmayacağız. Senin ismini yücelteceğiz. İlahi kelimetullahi için çalışacağız dedik. O da bizi halifesi olarak dünyaya gönderdi. Bu ahdimizin öncelikle Farkında olmamız lazım. Sonra ne gerekiyor bu ahitle ilgili? Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu demekle Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bizatihi biat etmiş oluyor muyuz? Oluyoruz değil mi? Ona biat, o, o biate, o ahde, o sözleşmeye riayet etmek. Mümin sözleşmesine. Sonra bir de kendi aramızda bir yola girdiysek, biz tarikata girdiysek onun ahdine de riayet etmek. Ahitlere riayet de sıdkın içerisinde, sadakatin içerisinde. Doğru söz, dürüst muamele. Bu da ikincisi. Her şeyden öncesi de tasih-i itikat. İtikat esaslarını güzel öğrenmek. Sormak, anlamak, okumak, her şey dahil bunda. Bunu yapacağız bir taraftan, bir taraftan yetişirken, kendimizi yetiştirirken bir taraftan da adam yetiştireceğiz. Amacımız ne? Ha? İyi insan olmak. İyi insan. Sadece iyi olmak değil. İnsanın iyisi olmak. İnsan ne? Allah Teala'nın eşrefi mahlukatı olan, Allah'ın halifesi olan insan. O insanın iyisi olmak. Mahlukun iyisi değil. Yani muhsinlerden olmak. İyi insan olmak, iyi insan yetiştirmek. Bu zamanki içi boş iyi lafı değil. Bu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in gösterdiği, öğrettiği veya ayet-i kerimelerde geçen iyi insan. Muhsin olan, muhlis olan iyi insan. Allah'a verdiği sözü unutmayan, o söz üzere yaşayan insan. Hah, iyi insan olacağız, iyi insan yetiştireceğiz. Bir taraftan olurken bir taraftan yetiştireceğiz. Ensar muhacir gibi sahabe-i kiramın. Bir taraftan ensar, bir taraftan muhacir olacağız. Dışarıdan olursak Allah korusun helake gideriz. Beni İsrail'in lanetlendiği gibi biz de lanetlenebiliriz. Bugün hakikaten din iyice kıtlığa girdi. Son zamanlarda çok saçma sapan işler görüyoruz. Mesela mevduat hesabını devletin ikramı diye helal kılmaya kalkıyor. Var mı böyle saçmalık? O zaman faiz nerede kaldı?
Sonra namaz kılmayan, oruç tutmayan güvenilir adam diyor. Niye bizim partiden? Var mı böyle bir şey? Sonra namaz kılsa da oruç tutsa da bizden değildir. Ya nasıl öyle bir şey? Allah Teala innemel mu'minune ihvetun demiş. Müminleri birbirine kardeş yapmış. Partilileri değil. Ve bir de hizipleşenleri de lanetlemiş. Bizden önceki ümmet kendi dini bilgileri üzerine ben daha iyi bilirim, ben daha iyi yaparım deyip ayrıştıkları için helak oldular. Başkalarını hor gördüler, onlarla ilgilenmediler, ondan dolayı helak oldular. Biz helak olmayalım. Allah Teala'nın dinini yüceltmek için bir taraftan talebe, bir taraftan öğretici olalım. Emri bil maruf nehyanil münkeri hem öğrenelim hem tatbik ederek yaşayalım, yaşatalım. Çoluğumuza, çocuğumuza, çevremize, etrafımıza hepsine. Madem Allah Teala böyle güzel bir nimet verdi, iman nimeti verdi. İmanla beraber ihsan, İslam nimetini verdi. Bu İslam nimeti içerisinde bize tatbik vesaireyi öğretti, öğreticiler gönderdi. elli küsür tane eser bırakan bir zatı tanımayı nasip etti. Ve onun sohbetini, onun kitaplarını okumayı nasip etti. Öyleyse kendimiz değil, kendimizle beraber başka dostlarımızı, ahbaplarımızı da bundan mahrum etmeyelim. Onlara öğretelim, öğrenelim, öğretelim, tatbik edelim, tatbik ettirelim. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.